Boğazına mı vereyim? Yoksa üstüme başıma bir ekmek olmuş yirmi lira.
Kaç para maaş alıyor?
Sen mi?
Evet.
Ben alıyorum on sekiz. He.
Kira var mı?
Ödeme taksitim var, ev taksiti ödüyorum.
Allah kolaylık versin.
Ya benim değil, Tokyo'ya ödüyorum.
Kaç para ev taksiti?
Ya bir şey değil aslında, beş yüz.
Ne diyor memurlara?
Memurlara diyorum benim hakkımı isterim. Ben engelliyim. Para yatırdım isteğe bağlı. Yüzde yetmiş dört rapor verdiler bana. Bak. Ben hakkımı isterim. Yok hemşerim de tarım oy vereyim yok. Oy vermeyeyim. Hakkımı vereceğim.
Rizeli misin sen de?
Ben Araklı'danım.
Taraklı.
He. Babamın oğlu olsa hakkımı isterim.
Amca adın soyadın ne?
Adım Osman.
Osman.
Güzel oğlum.
Güzel olsun günün. Kandilin mübarek olsun.
Sizin kandilinize mübarek olsun. Ben Araklı'dan, Trabzon.
Tamam.
Ankara'ya gidecektim de bir yolumu kesmedi.
Eyvallah. Buradan sesini duyarlar.
Ayak, araba çarptı beni, çiğnedi, ayaklarım getirmiyor.
Buradan sesini duyarlar inşallah.
İnşallah.